Çabuk gel. Bekliyorum. Leyla, ben çamaşırlığa gidiyorum. Sinan'la buluşacağım. Beni idare et olur mu?
İstersen gelip gözcülük yapabilirim.
Ay saçmalama. Perihan Hanım mutfağa gelip ikimizi birden görmezse şüphelenir.
Ay haklısın, ben onu hiç düşünemedim.
Tamam. Tamam. Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz.
Demek öyle. Tamamdır. Sonra konuşuruz. Noyan.
Hayırdır, ne oldu?
İhale şartlarını zorlaştırmaya çalışıyor. Az önce öğrendim.
İyi de bu nasıl olabilir ki?
Anladığım kadarıyla yukarıdan birilerini arayıp ihale şartlarını zorlaştırmak için maddeler koydurmaya çalışıyor. Böyle bizi ekart etmeyi düşünüyor.
Bir dakika, bir dakika. Peki bu dediğiniz olursa bizim ihaleye girememe gibi bir durumumuz söz konusu olur mu?
Görüştüğü kişilere bağlı. Eğer güçlü kişileri yanına çektiyse...
O zaman mahalledekiler benim suratıma bakmaz. Kimsenin bana güveni kalmaz.
Dur, hemen moralini bozma. Benim de sağlam ilişkilerim var. Böyle olmasa Noyan'ın yediği hatlardan haberim olmazdı hiç. Ha?
Doğru diyorsunuz.
Enseyi hemen karartma. Bir şey içer misin?
Yok içmeyeyim, canım sıkkın biraz.
Başka bir şey mi?
Bir arkadaşım yurt dışına gidiyor da.
Sevdiğim biri olsa gerek. Böyle içlendiğine göre.
Evet öyleydi.
Canım sıkma canını. Sen yanına gidersin, o tatillerde gelir, görüşürsünüz.
Pek öyle bir gidiş değil onunki ama. Neyse.
Ya yakalanacağız diye çok korkuyorum. Hadi söyle ne diyeceksin.
Noyan Bey telefonda konuşuyordu. Rahat konuşsun diye çıktım. Çoktan bitmiştir. Beni aramadan dönmem gerekiyor. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Gece herkes uyuduktan sonra ben seni bahçede bekliyor olacağım. Oradan birlikte limana gideceğiz. Tamam mı?
Nasıl çıkacağız peki? Biliyorsun Noyan Bey yatmadan önce çıkış kapılarını kilitletiyor.
Doğru söylüyorsun. Anahtar için çözmemiz lazım.
İyi ama konaktan nasıl çıkacağız? Noyan Bey, annem.
Sabah erkenden kimse uyanmadan sen odandan çıkıp kapıda bekleyeceksin beni, tamam mı?
İyi ama yani dışarı nasıl çıkacağım? Kapı?
Ben annemden anahtarı alacağım. Ama sonra hızlıca geri koymalıyız.
Ben alabilirim anahtarı.
Çok iyi.
Ne diyordum? Ne diyordum? Ha! Oradan birlikte limana gideceğiz. Oradan sen tekneye bineceksin. Karşıya geçeceksin. Gani'nin arkadaşlar seni karşılayacaklar. Ablanların yanına götürecekler.
Ama Sinan, sen neden gelmiyorsun? Birlikte gidebiliriz.
Dünya, abimin katilini bulmama çok az kaldı. Babama verdiğim sözü çiğneyemem. Katili bulur bulmaz söz veriyorum geleceğim.
Ya Noyan Bey beni senin kaçırdığını öğrenirse? Ya sana kötü bir şey yapmaya çalışırsa?
Sen şimdi bunları düşünme. Tamam mı? Elimde Noyan Bey'i ömür boyu hapiste tutacak bilgiler var. Merak etme.
Çok teşekkür ederim Sinan.
Noyan Bey şüphelenmeden gitmem gerekiyor. Gece görüşürüz.
Elimdeki en büyük koz sensin Cihan. Yeri geldiğinde seni de kullanacağım. Gel.
Noyan Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum Noyan Bey.
Buyurun oturun lütfen.
Oturan.
Sinan gel. Seni Didem Hanım'la tanıştırayım.
Biz zaten önceden karşılaşmıştık Sinan Bey'le.
Mahallede karşılaştınız herhalde.
Dünya, ne işin var burada?
Ya İdil, onu görmediniz mi?
Yok, siz ne oldu? Niye arıyorsunuz İdil'i?
Ya maalesef kayıp, bulamıyoruz. Her yere baktık ama yok.
Kemal, bizi tanıştırmayacak mısın?
Tanıştırayım tabii. Dünya, Didem.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Beyefendi sevgiliniz mi? Yok. Sizin kızınızı ararken karşılaşmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam dünyanın sevgilisiydiniz değil mi?
Yanlış hatırlıyorsunuz. Hatta o gün de söylemiştim. İş arkadaşıyız demiştim. Hatırladınız mı?
Doğru ya. Pardon. Evet, o gün de öyle söylemiştiniz. <laughs> Ben niye yanlış hatırladıysam.
Bölmüyorum umarım. Ne içmek isterdiniz?
Misafirlerime çay getir Perihan. Uygun mudur? Uygundur.
Tabii.
Didem Hanım'da büyük bir potansiyel görmüştüm. O yüzden de kendisine iş teklifinde bulundum. Ama bu kadar kısa zamanda, bu kadar başarılı işler yapacağını ben bile düşünmezdim.
Teşekkürler Noyan Bey.
Yo yo, teşekküre gerek yok. Son zamanlarda yaptığımız bütün satışlar onun sayesinde.
Mahallede birkaç kişiyi daha ikna etmek üzereyim. Yakın zamanda size güzel haberleri getiririm.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. O zaman madem birlikte çalışacaksınız, sana Sinan'ı tanıtayım. Sinan benim en güvendiğim adamımdır. En ufak bir şeye ihtiyacın olduğunda hiç çekinmeden kendisini arayabilirsin.
Yani şahane bir ekip olduk. Geriye sadece ihaleyi almak kaldı.
Çaylar hazır Perihan Hanım.
Ben çayları götürürüm. Sen kek servisini getir.
Hadi bakalım İdil'ciğim. Tatlı rüyalar.
Sana da Dünya, seni çok seviyorum. Bana masal anlatır mısın Dünya?
Tabii ki canım benim. Hangisini anlatayım istersin?
Rapunzel'i anlat.
Tamam. Bir varmış, bir yokmuş. En güzel diyarlarda harika bir aile varmış. Bir kız çocukları olmasının hayaliyle yaşarlarmış.
Ben de size gelecektim veda etmek için.
Burada olduğunu bildiğim için ben geldim.
Her şey için çok teşekkür ederim. Siz çok ama çok iyi birisiniz.
Nasıl ben teşekkür ederim Dünya. Ben bu haldeyken İdil'in yüzünü güldürdün. Senin sayende İdil bu mutsuz evde mutlu oldu.
Seve seve yaptım.
Dünya. Ne zaman, neye ihtiyacın olursa olsun beni arayabilirsin. Yeni hayatında mutluluklar dilerim sana.
Teşekkür ederim.
Her şey hazır mı peki?
Ona onu çok sevdiğimi söyleyin, tamam mı?
Tabii. Seni benden almalarına izin vermeyeceğim. Vermeyeceğim.